Oğlumuz ilk gün okula başladığında çok tedirgindi tabii, yabancı bir okula başladığı için. Ben onu bütün gün kafeteryada beklemiştim. Çıktığında "Anne, ben bu okulu çok sevdim." dedi. O günden beri de hep severek gitti okuluna.
Roket yapıyoruz, uzay gemisi yapıyoruz, yıldız yapıyoruz, güneş yapıyoruz. Burada çok mutluyum. Öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. This is my flower. I water it every day.
We start English education from the age of 2 according to the children's development. French and Turkish are included in this English curriculum.
Efe, which number is this one? 4. 4, you can stick. Sue, which number is this one? 8. Okay, you can stick.
Parka gidiyoruz. Güç aletlerini kullanıyoruz. İçimizdeki mikropları atmak için. Yarışmalar yapıyoruz, çok eğleniyoruz.
Çocuklarımızın fiziksel, bilişsel, sosyal, dil gelişimlerini ve özbakım becerilerini desteklemek amacıyla HighScope sistemini kullanıyoruz. HighScope sisteminin özelliği zaten yaparak, yaşayarak öğrenmek.
Aile katılımının çocuğun akademik başarısını olumlu yönde desteklediğini bildiğimiz için yıl içerisinde birçok aile katılımlı etkinlik yapıyoruz. Biz her gün çocuklarımızın yüzündeki gülümsemeyle güne yeniden başlıyoruz. Bizim için en önemlisi çocuklarımızın buraya mutlu olarak gelmeleri.
I feel very welcome in the school.
Okulumu çok seviyorum çünkü burada el becerilerimi geliştirebiliyorum.
My best friends are, they never all shout at me.
The children, if you do something wrong, they don't say bad things about it, they just help you with it and get on with it.
Within our sections of the school, we offer every student the opportunity to take part in a truly international curriculum, whereby students are able to combine the American education system, particularly the English national curriculum, as well as learning about the culture and understanding our own island here in Cyprus.
This is the brain. It tells the body how to work and control your other organs. The heart is on the left side.
We are learning three languages. We're learning English, French and Turkish. And when we get into year 6, we'll also be learning German.
Yabancı arkadaşlarımla dillerimizi geliştiriyoruz. Onlar bana İngilizce de yardımcı oluyorlar. Ben onlara Türkçe de yardımcı oluyorum.
Özellikle lisan açısından ve lisanını geliştirme açısından çok etkili oldu Girne Amerikan Koleji.
Biz her çocuğun birbirinden farklı olduğunu biliyor ve eğitim prensiplerimizi buna göre oluşturuyoruz.
Öğretmenlerle aram çok iyi. Onlar beni seviyor, ben de onları seviyorum. If you don't understand something, just go up to the teacher, say, I don't understand this. She helps you.
We have three rights: the right to learn, the right to be respected, and the right to be safe. And we believe in those activities in all parts of our school at all times.
In our ICT labs, we use really good equipment. We do really interesting experiments. We get really great knowledge just because our teachers help us.
We at GAU, the American College, strive for academic success. We hope that all our children will achieve the skills and knowledge to help them in their lives. We do this through our international staff and also through our international exams. We are a centre for Edexcel and for Cambridge Boards, and this is where our students take their IGCSEs and their AS A-level exams.
İkinci dil olarak İngilizce'de IGCSE sınavında ada genelinde birinci geldim.
Türkçe IGCSE O-Level dalında dünya çapında birincilik elde ettim.
GCSE Sosyoloji dalından başarılı oldum. Ada çapında birinci geldim.
Uluslararası eğitimi başarılı bir şekilde öğrencilerine sunan okulumuz, bu sayede tüm dünya ülkelerindeki üniversite kapılarını sonuna kadar açıyor.
With the GCSEs I've taken from GAU, this has helped me to get into many universities around the world, Turkey, England and even in Cyprus.
Girne Amerikan Koleji'nde aldığım eğitim sayesinde istediğim her üniversiteden kabul alabileceğime inanıyorum.
I love GAU Summer Camp. I have improved my English and I have made a lot of new friends.
People who came from other parts of the world made me learn many things from their own country and understood their cultures.
From nursery to college, we reinforce our learning outside the classroom in our excursion trips that are organised within our curriculum.
We always went to the trips where it made us more social. We went to the charity events that helped people. We had to talk to them.
We also go to the retirement home to show the elder people that there are still young people that care about them.
Amerikan Koleji, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk özel kurumu olarak yolculuğuna 1996 yılında başlamıştır. Buradaki en temel hedeflerimizden bir tanesi öğrencilerimizin çok yönlü, farkındalığı yüksek ve tabii ki kendi içinde bulundukları toplumların geleceklerini en iyi bir şekilde şekillendirebilecek liderler olarak yetişmesine imkan tanımaktır.
Biz okulumuz olarak 26 ayrı branşta okullar arası müsabakalara katılıyoruz. Takım sporlarımızın öncelikli hedefi öğrencilerimizin sosyalleşmesini sağlamaktır. Amacımız paylaşımcılığı geliştirmek, takım ruhunu aşılamak ve kendilerine olan özgüvenlerini geliştirmektir.
Amerikan Koleji'nde çok fazla spor yapma olanağım var. Benim değişik branşlarda madalyalarım var. I really enjoy doing sports in GAU.
Before I came to Cyprus, I had a passion for dance. This was at the age of 10. I thought that coming to Cyprus will actually end my passion for it, which I was wrong. Coming to the American College gave me a better opportunity to carry on with this massive passion that I had for dance.
We offer a wide range of subjects, including photography, design and technology, art subjects, as well as the sciences and humanities. All our students achieve the best that they can in all the areas that we offer.
Burası bizim sanat atölyemiz. Buradaki ilk amacımız geri dönüşüm. Hiçbir şeye para vermeden atılmış, gözden çıkarılmış eşyalara can veriyoruz. Bu bizim gitar abajurumuz. Atılmış olan bir elektro gitara aynalardan materyal ekleyip abajur olarak kullanıyoruz.
I must say that the Girne American College has been nothing but supportive in all its cares, pastoral care towards Thomas. It's been exemplary in its teaching, in its support, and any troubles or concerns that I've ever had has always been met with openness and communication.
Bugün baktığım zaman mezunlarımızla öğrencilerimizin çok önemli yerlere geldiğini, üniversite yükseköğretim programlarında çok iyi başarıları yakalamış olduklarını ve kendi toplumlarında çok iyi temsiliyet noktalarında olduklarını görüyorum.
Even though I'm sad that I've graduated from the Girne American College, I'm only 2 steps away at the Girne American University. I would like to thank Girne American College for the knowledge and the confidence that has given me today, which I'm sure is going to help me in my further life.